Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır e, video atmadım galiba, sanırım e, bir on iki gün falan oldu.
Two thousand years later.
Ama geri döndüm ve devam edeceğiz arkadaşlar. Ben bugün e, Brawl Pass Plus alacağım arkadaşlar. Bugün büyük oynayacağız. Şimdi etkinleştiriyorum ve yirmi bire kadar geldik ve şimdi sizinle beraber her şeyi toplayacağız burada. Yanlışlıkla bir yere elim çarptı. Bu arada arkadaşlar yeni bir karakter geldi, haberiniz vardır gerçi. Ben burada Gale'i alıyordum normalde. Sonra bu efsanevi verince Draco, ben onunla değiştirdim. Bu sezon onu almaya çalışacağım. Şimdi hemen en başa gelip şunları toplamaya başlayalım arkadaşlar. Güzel. Aa, bir tane daha mı veriyor? Aa, çok iyi. Tamam. Bunu aldık. Yine rozetler. Hadi burada bir şey çıkabilir mi? Çıkmadı. Buna bir şey çıkar mı? Bu Supercell ne yapıyor? Ben hiç anlamıyorum arkadaşlar yani. Milyon tane bir şey açıyorsun ama hiçbir şey yok. Böyle bin beş yüz para vermesi çok iyi. Brawl Pass Plus daha iyiymiş o zaman. Çok iyi. bin toplamış bulunduk. Gerçi daha önce beş yüz vardı benim de. beş yüz kredi. Şimdi şu on elmas toplu. Aa, on tane daha. Çok iyi. Elmaslar birikiyor. Bu rozetler çok güzelmiş ya. Kullanacağım. Ya hayır ya, bunlarda niye hiçbir şey çıkmıyor ya. Güzel güç puanı. Bir bin beş yüz daha aldık. Çok iyi. Bir bin daha. Hiçbir şey çıkmadı yine. yüz kredi daha. Bir yüz daha. Rozet.
Yine bir şey çıkmadı. Ama yüz altın verdi en azından. Fena değil. bin altın daha aldık. Şurada da bir yüz mücevher daha toplayıp. Hadi burada bir şey verebilirsin. Süper Ender. Destansı. Lan hadi. Hadi. Güzel güzel, fena değil, tamam. Draco'yu alacağız büyük ihtimalle. Şuradaki rozet güzel. Şuna bir bakalım. Hadi be, bir şey daha verebilirdim burada. on elmas daha. üç yüz elmasa yaklaştım. Brawl Pass'i bitirene kadar üç yüz elmas olacağım bu arada. Olacağım herhalde değil mi? otuz var zaten burada. üç yüz oldu. Başka var mı? otuz da burada. otuz daha var. üç yüz altmış oldu. Güzel. üç yüz altmış. Şimdi şunların bir devamını getirelim. Gizemli mi? Efsanevi olabilir mi? Ah, olmadı. Spike'ın kostümü çıktı. Ama çok kötü. Neyse. Bayağı bir altın topladık ama. Bu sprey de güzelmiş ya. Beğendim. Fena değil arkadaşlar ya. Gayet güzel şeyler falan çıktı yani. Şimdi Brown şu kostümünü bir deneyelim. Ücretsiz ne varmış burada? Ona bakalım. Aa, çok fazla verdim. Birazını geri al. Neyse, konumuz o değil. Şimdi buradaki tekliflere bir bakalım. Aslında şu Feng'i alsam mı arkadaşlar ya? yüz altmış dokuz elmasa. Alabilirim de almayabilirim de bilmiyorum. Buradaki de kostümler çok kötü. Durun biz şeye bakacağız. Ee, Bron kostümü. Hemen bir bakalım. İyi gelmesi gerekmiyor muydu ya? Nasıl yani? Şu an çözemiyorum olayı.
Pesin sonunda mı verecek acaba? E, öyle bir şey olamaz. Birkaç tane kostüm var ama ya. Ha, tamam. Aşamalı aşamalı giderken verecekmiş. Ben direkt aldığımız zaman bize kostüm verecek diye zannetmiştim. Neyse, sağlık olsun. Şimdi benim bir görevim vardı arkadaşlar. Onu yapayım bari. Şey olsun. Tek hesaplaşmaya girelim bir. Fazla maç atmayacağım arkadaşlar. Çünkü video uzun oluyor. O yüzden kısa keseceğim. Bu haritayı da hiç sevmiyorum. Lan bir, bir, bir tane değseydi ölecekti ya. Lan. İşte peşime gel. Lan uzaklaş. Ah be. Kimse bana yanaşmıyor. Bak şimdi. İkisi beraber. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şuranın içine bir taret atacağım. Ve taretimi... Lan! Ah be! Neyse. Kendimi bir savaş sonrası... Bir görev daha tamamlamışız. Güzel. Bunu da alalım. Karakteri almama az kaldı. Kim yetiyor mu? iki, dört, altı, sekiz, on. Yok, yetmiyor ki. Yani iki bin altı yüzde kalıyor. Geri kalanını elmasla alsam Şimdi bin altı, şey, iki bin altı yüz olsa ha, bilmiyorum ya, çok fazla. Üf. Yani bunu alacağım ama o sıkıntı değil. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.